Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halki seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu Zülcelal cinleri ve insanları yaratmıştır. Yarattıktan sonra da birbirlerine karşı nasıl davranacakları de onu da bize beyan etmiştir. Çünkü Allahu Zülcelal'in emir ve nehileri insan yerine getirmediği zaman dünya bozulacak. Görüyoruz, hakikaten Allah'ın emir ve nehileri herhangi bir yerde olmadığı zaman orası cehennem gibi olur. Allah'ın emir ve nehileri de bir yerde uyguladığı zaman cennet gibi olur. Onun için Allahu Zülcelal insanları başı boş olarak bırakmamıştır. Onları yarattıktan sonra onlara bir emir ve nehi onların önüne koymuş, onları yerine getirmemiz lazımdır. Onlardan bir tanesi Allahu Zülcelal ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Fa'fu anhum vestagfir lehum. Kendi mümin kardeşine affet onu ve onun için istiğfarda bulun.
Yani nasıl kendimiz için istiğfarda bulunuyoruz, tövbe ediyoruz, onlar için de öyle. Veyahut sana karşı bir kötülük, seni bir rahatsızlık verdiği zaman da onu affet diye emrediyor Allah. Başka bir ayeti kerimede ve in ta'fu akrabu littakva. Eğer siz affederseniz o daha takvaya yakındır buyuruyor Allah. Başka bir ayeti kerimede femen afa ve aslaha fe ecruhu alallah. Ne güzel şeyler. Kim affederse, kim kendi mümin kardeşinin arasını ıslah ederse onun sevabı Allah'ın üzerindedir. Onun sevabı Allah'ın üzerindedir. Kıyamet gününde Allah onun sevabını verecek. Çünkü haberde geçiyor, kıyamet gününde bir munadi nida ediyor. Men kâne lehu hakkun felyekum. Kimin hakkı Allah'ın üzerinde varsa kalksınlar. Kimin hakkı Allah'ın üzerinde varsa kalksınlar diyor. O zaman ancak mümin kardeşini affeden kişiler ayağa kalkacaklar. Allah onların hakkını verecek onlara. Ve böylelikle Allahu Zülcelal'ın başka yerlerinde ayetler, Peygamber Aleyhisselam hadisleri bu konuda çoktur. Bunlar bize yetiyor. Kendi aramızda daima birbirlerimize karşı edepli, hürmetkar, birbirimize affetmek suretiyle mücadele yerinde birbirimizi affedelim inşallah. Ve birbirimize takvanın üzerinde, amelin üzerinde yardımcı olalım. Ve taavenu alel birri ve takva. Allah diyor bunu. İyilik ve takvanın üzerinde birbirlerinize yardımcı olun. Böyle yaptığımız zaman sanki o mümin kardeşim yaptığı zaman ben yaptım. O sevabı biz onun sevabına ortak olacağız inşallah. Yani amelden daha ziyade niyetle insanlar çok yüksek makamları elde edebiliyor.
Hadis-i şerifte geçiyor, hadis-i şerifte sahihtir. Bir kişi ilim okumuş, o ilimle Allahu Zülcelal'in yolunda sarf ediyor, çalışıyor, hizmet yapıyor, çok insanların hidayetine sebep oluyor, sevap kazanıyor. Bir kişi de ilim okumamış, Allah onu ona nasip etmemiş. Ama öyle bir hararetle, Ya Rabbi keşke benim de bunun gibi bir ilmim olsaydı, bu kişi gibi ben de böyle sevap kazansaydım, insanlara yardımcı olsaydım, ilim insanlara menfaat verseydim diyerekten böyle temenni ediyor, ikisinin sevabı birdir diyor Peygamber Aleyhisselam. Hele bakın. Hiçbir şey yapmadan kendi evinde oturuyor, rahat ediyor ama kalbinde böyle bir hararet vardır. Keşke benim de öyle bir ilmim bunun gibi olsaydı, ben de bunun gibi böyle bir İslam hizmeti yapsaydım, ikisi sevabı birdir Peygamber Aleyhisselam diyor. Halbuki kalbin ameline bakın, ne kadar menfaatlidir. Bir kişi de vardır neuzubillah, malı vardır. Fakat malını hepsi denizlerde, çıplak yerde, kötü yerlerde kullanıyor. Günah yapıyor hepsi o maliyle. Bir kişi de fakirdir, hiçbir şey yoktur. Ama kalbinde öyle bir hararet var. Keşke benim malım da bunun gibi olsaydı, ben de böyle kötü yerlerde sarf etseydim. İkisinin günahı aynıdır diyor. Hele bak. Günah yapmıyor ama istiyor ki onun da o fırsat ona olsaydı, o da o günahı yapsaydı, ikisinin günahı aynıdır diyor. Kalbin ameline bakın ne kadar Allah'ın yanında makbuldür. Çünkü amel Allah için yapmak lazımdır. Allah için olmadığı zaman, Allah'ın rızası için olmadığı zaman bütün dünyanın sevap olarak amelini yap, boşadır. Allah için yapmadın çünkü. Onun için bizden geldiği kadar daima mümin kardeşlerimizle beraber İslam hizmetini yapalım. Hatta böyle düşünmemiz lazım. Ben bazı böyle düşünüyorum. Keşke dünyadaki bütün insanlar Allah'a ibadet etseydi. Yazıktır Peygamber Aleyhisselam ümmeti. Hiç kimse ibadet yapmıyorlar Allah'a. Yazıktır. Rabbimiz bunları hepsini yaratmış. Onlara rızık veriyor. Onlara fırsat vermiş. Ona ibadet edip üzülmek lazımdır.
Yaptığı zaman da sevinmemiz lazımdır. O zaman Allah bizim kalbimize bakacak, bir Allah içiniz. Onun için üzülüyoruz, onun için kızıyoruz. Böyle olmaz. El hubbu fillah vel buğdu fillah. Allah için olalım en kısası. Allah için az bir amel de Allah'ın yanında çok makbuldür. O zaman bizden geldiği kadar kalbimizi Allah'a ve onun ibadetine bağlayalım. Ondan gayr bize bir menfaati yoktur. Çünkü onlar bize bir yardımı yoktur. Allah'a yardım eder. O kişiler yardım ettiği zaman gene Allah'a yaptırıyor. Ne güzeldir o hikaye. Bir fakir bir zenginin kapısına gidiyor, bir şey vermiyor ona. Sen vermedin ama sen değilsin. Öbür gün geliyor, veriyor ona. Sen vermedin. Allah verdi bana. Baktı ki veriyor da Allah diyor, vermiyor da Allah diyor. Niye böyle söylüyorsun dedi. Şimdi Allah senin kalbine vermek için bir ilham yapmadığı zaman sen veremezsin ki bana. Allah senin kalbine vermek de ilham ettiği zaman sen vermeye mecbursun. Hep Allah dedi. Böyle bilelim. Dünyanın manzarası, dünyanın davranışı hepsi Allah'tan kaynaklı. Mutasarrıfı mutlak Allah'tır Azze ve Celle. Öyle bilelim. Çünkü وَمَنْ يُهِينُ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ مُكْرِمٍ. Allah bir kişiye hakaret ettiği zaman, onu ikramda bulunmadığı zaman kimse ona ikram edemez. Allah'ın dostluğu çok kıymetlidir. Bir kişi Allah'ın dostu olduğu zaman, veli olduğu zaman yeryüzünde dürrü cevherdir, altındır o. Bir Peygamber Aleyhisselam bir hadis-i şerifinde diyor, bir cennet ehli öldüğü zaman Allahu Zülcelal onu Cenazesine kaldıran, onun cenazesine tabi olan, onun üzerinde namaz kılan o kişilere azap vermekten haya ediyor Allah. Hele bakın, evliyanın kıymeti, Allah'ın dostlarının kıymeti nasıldır? Ta ki onun cenazesiyle beraber kabre kadar yürüyen, onun cenazesini kaldıran, kabre götüren, onun üzerinde namaz kılan, bunlara da o evliyanın hürmetine Allah onu affediyor. Azap vermekten Allah haya ediyor o kişileri. O kadar Allah'ın dostluğu kıymetlidir. Onun için bizden geldiği kadar ruhumuzu, canımızı, malımızı, her şeyimizi Allah'a fida edersek pişman olamayız. Diyeceğiz daha daha keşke yapsaydım. Ve bizim önümüze ne gelirse daima Allahu Zülcelal'i hatırlamak lazımdır. Böyle yaptığımız zaman kolay kolay bir hataya düşemeyiz. Önümüze ne gelirse bazı evliyalara sormuşlar ve öyle dua etmişler onlar. Allah onlara rahmet etsin bir kula, kendi kastın üzerine duran şahsıdır. Yani bir şey senin önüne geliyor, kast ediyorsun onu yapmak için ya yapmamak için. Ve Allah'ın rahmeti o kişinin üzerine olsun ki böyle duruyor, düşünüyor. Acaba bu Allah-u Zülcelal yaparsam Allah razı mıdır, razı değil midir? Yaparsam Allah bana gadebe gelir mi, gelmez mi? Böyle onun önüne gelen şeylere öyle şekilde davranırsa Allah ona rahmet etsin. Dua etmiş o evliya. Böyle yaparsak kolay kolay hataya düşmez. Senin önüne ne gelirse, acaba ben bunu yaparsam Allah razı mıdır, buna razı değil midir? Razı ise bak durduğun zaman Allah'a da hatırlayacaksın, murakabe yapacaksın. Allah razı ise bunu yapmam lazımdır. Allah benden razı olacak. Bunu yaparsan günahtır, hatadır, yapmamam lazımdır diyeceksin. Bu şekilde kim böyle yaparsa kolay kolay hataya düşmez.
Mümin eğer dünyada düşünürse akıbetini, dünyanın ne olduğunu, ahiretin ne olduğunu, dünya nasıl fani olduğunu, ahiret nasıl baki olduğunu bir derin olarak böyle düşünürse çok menfaatli şeyler yapacaktır. Demek ki en bizim için selameti olan şey gafletle, herhangi bir nedenle nefsimize uyduk, bir hata yaptığımız zaman hemen Allah-u Zülcelal'in merhamet kapısına tövbeye karşı tövbe etmemiz lazımdır Allah. Niçin? Bak bir düşünelim. Eğer insan bir zehir yanlışlıkla aldığı zaman ne yapıyor? Hemen kusmak istiyor veyahut da doktora gitmek istiyor, bir iğne o zehiri etkisiz hale getirmek için iğne vuruyor ona. Nasıl bunu yapıyorsa onun vücudunda o zehiri atmak için çaba gösteriyor, ölmemek için. Aynı günah da öyledir. Günah da öyledir. İnsan günah yaptığı zaman o günahın, o hatanın tesiri onun kalbinin üzerinde siyah noktalar gibi olduğu zaman zehirdir onlar da. Onlar da zehirdir. Kıyamet gününde onu zehirlenecek, azap görecek onunla. Nasıl o dünyadaki yaşamak için vücudumuzda o zehiri atmak için çaba gösteriyoruz, esbablara başvuruyoruz. Ahiretin de o bakidir. Dünyadaki öleceksin. Bitiyor o acı. Ama ahiretin ki bitmez. Devamlıdır. O zaman hatta gafletten de böyle inanıyorum Allahu Zülcelal'e. Ya Rabbi keşke ben devamlı olarak seninle huzurlu olsaydım. Bu gafletten bıktım. Bu gafletten günah olarak kendime biliyorum, pişmanım ondan da ya Rabbi. Ben diyorum Allah-u Zülcelal merhamet sahibidir. O gafletimizi de huzur olarak bizden kabul edecek inşallah. Tövbekar olalım Allah-u Zülcelal'e karşı. O zehiri vücudumuzdan atmak için nasıl atıyorsak, günahı da tövbe ile Allah-u Zülcelal'e karşı tövbe edelim. O günahın, o siyah noktaların kalbimize atmak için çare tövbedir.
Eğer biz bakıyoruz, bizim bazı mümin kardeşlerimiz hizmet yapıyorlar, biz de onlara hizmetçi olalım. O benim Rabbime hizmet yapıyor, ben de ona hizmetçi olacağım. Rabbim için. Çünkü Haris-i Muhasebi diyor ki Allahu Zülcelal Davud Peygamber Aleyhisselam'a dedi, ya Davud, sen bir kişi gördün bana taliptir. Yani her şeyi benim için yapıyor, sen ona hizmetçi ol ya Davud. Kendi peygamberine demiş ha. Kendi peygamberine demiş, bana talip olan kişiyi gördüğün zaman sen ona hizmetçi ol ya Davud. Onun için bizden geldiği kadar herhangi bir mümin kardeşlerimiz hizmette bulunduğu zaman ona hayran olalım. Hürmet edelim ona, daha daha ona teşvik edelim hizmetin üzerinde. Bizden geldiği kadar böyle İslam dinini kuvvetlendirmesi için daima Allah-u Zülcelal'dan yardım isteyelim. Allah-u Zülcelal bu şekilde bize nasip etsin inşallah. Bazı evliyalar kalple, kalp çok mühimdir. Çünkü kalp ıslah oldu mu Peygamber Aleyhisselam diyor ya, insanın vücudunda bir et parçası vardır. O ıslah oldu mu bütün vücut ıslah olur. Göz harama bakmaz. El harama uzanmaz. Ayaklar harama gitmez. Ve böylelikle bütün a'dalar ıslah oluyor, kalp ıslah olduğu zaman. Onun için orası Allah'ın nazargasıdır ve onu Allah'ın önüne koyalım. Çok kolaydır Allah'ın yanında. Allahu ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye kadirdir. Kün diyor ha, ol. O kadar. Başka bir şey yok. Koyalım Allah'ın önüne, Ya Rabbi bu senin bir mahlukatıdır, ıslah et Ya Rabbi. Ben onun hakkından çıkamıyorum. Nefsimin hakkından çıkamıyorum. Bunları ıslah etsen Ya Rabbi. Sana teslim ettim, benim alakam yoktur ona. Sen bunları ıslah et diye bu şekilde Allah'a yalvaralım. Allah-u Zülcelal de bakıyor, biz tecrübe etmişiz.
Ol dediği zaman senin haberin olmadan oluyor. Baktın camiye geldin, sen haberin olmadı. Baktın zikir çekiyorsun, senin haberin olmadı. Baktın hizmet yaptın, senin haberin olmadı. Böylelikle Allah yaptırıyor. Allah kün demiştir, ol demiştir. Onun için Allah'a yalvaralım. İşte bazı evliyalar demişler, kalbin hareketi Allahu Zülcelal'in yanındaki sevaplara karşı daha kıymetlidir. Zahiri adalardan daha kıymetlidir. Çünkü o kalp dedim ya ıslah oldu mu zahiri adaları da hepsi onunla ıslah olur. Sebeptir. İnsanın manevisi iyi olduğu zaman bütün zahiri adaları da onun arkasında iyi oluyorlar. İman gibi. İman esasen her şeyi iman yaptırıyor bize. Allah'a iman etmişiz, ahiret gününe iman etmişiz. Cennet var, cehennem var. Bunlara iman ettiğimiz için cehennem kaçmak için cennete gidiyoruz. İman nasıl sebep ise böyle amel-i salihe, o şekilde kalbimizi de böyle manevi olarak temizlediğimiz zaman o da zahiri adalarımızı daha iyi olması için çok büyük bir sebeptir. Hulasa olarak akli selim sahibi olan, aklı tamamıyla nefsin tesirinin altına girmemiş ise, aklını çalıştırırsa, tefekkür ederse, dünyaya, ahirete, Allah'ın rızasına onların akıbeti nedir? Nasıl sonuçlanıyorlar? Dünya nasıl sonuçlanıyor? Ahiret nasıl? Dünya nasıl? Bunları bir düşünmek lazımdır. O zaman mutlaka mutlaka o kişi Allah'ın yanındaki olan sevapları ve Allah'ı tercih edecek ve kalbini Allah'a bağlayacaktır. Ama üstünden böyle kayıyoruz, buzun üzerinde kaydığımız gibi ta kabrin kapısına kadar, o zaman pişman olacağız ama iş işten geçiyor. Onun için bizden geldiği kadar bu gibi şeylere düşünmek lazımdır.
Dünya son olarak bir melaiket daima sabahleyin nida ediyor. Doğurun, çocuk getirin, ölmek için, binalar yap için, bozmak için. Binalar hepsi bozulacak, yer dümdüz olacak. Biz de hepimiz de öleceğiz. Kimse kalmaz. Sonu böyledir işte. Sonumuz, dünyanın sonu böyledir. Ama ahiret bakidir, ebedil ebeddir. Hiç ölüm yok, hastalık yok, bir şey yok. Yani dedim ya, Allahu Zülcelal bu akıl çok kıymetli bir cevher olarak bize vermiş ama kullanmıyoruz. Bir marangoz nasıl keserini, desterini bir kenara koyuyor, ben pencere yapacağım, kapı yapacağım. Nasıl yapacağım? Elle yapabilir mi? Onları kullanması lazım. Onları kullanacak, pencere yapabilecek, kapı yapabilecek. Bizim aklımız da öyledir. Kullanmadığı zaman boş boşadır. Boş boşadır. Kullanmamız lazımdır onu. Kullandığımız zaman işte şöyle dediğim gibi ahireti tercih edeceğiz. Allah'ı tercih edeceğiz. Çünkü sen bir mal istiyorsun, Allah'ın elindedir. Sen kabirde sıhhat istiyorsun, rahatlamak istiyorsun, gene Allah'ın elindedir. Haşr meydanı istiyorsun, Allah'ın elindedir. Sırat köprüsünün üzerinde şimşek gibi geçmek istiyorsun, Allah'ın elindedir. Ne dersen hep Allah'ın elindedir. O zaman ona bağlamamız lazım. Yapacağız, ona iyice bağlanacağız ve sonra da diyeceğiz ya Rabbi sen ayet-i kerime demişsin ve hulikal insanu zaifen. İnsanlar zayıf olarak yaratılmıştır. Benden bu kadar geldi ya Rabbi. Geri kalanı sen tamamla ya Rabbi rahmetiyle, fadliyle, keremiyle. Sen de Allahu Zülcelal yapacak inanıyorum inşallah. Bahusus amellerin en menfiati olan gece namazı. Çünkü gece namazı ihlaslı bir ameldir. Herkes uyuyor, herkes gaflet halindedirler. Sen o zaman uyanırsan, Allahu Zülcelal'in huzuruna geçersen, dua edersen, namaz kılarsan Allah'ın yanında çok makbuldür. Ebu Derda ashab-ı kiramlarda bir tanesi demiş, gece namazına özen gösterin. Böyle bir söz vermiş. Çünkü O yüzü, kalbi, kabri aydınlatandır. Kabrin karanlığı görüyoruz değil mi? Bir de Allah-u Zülcelal'ın yarattığı ayrı bir karanlık var. Şimdilik mesela hepimiz biliyoruz, zahiri olarak kabir nasıl karanlıktır. İşte diyor gece namazı o gibi şeyleri aydınlatıyor. Onlardan kendimizi mahrum yapmayalım. Bu dünya kısa bir zamandır. Bu kısa zamanımızı değerlendirelim. Ondan sonra o baki ebedil ebed hayat, hiç bitmez hayat, orada rahatlık çok iyidir. Azap da çok güçlüdür. Allahu Zülcelal hepimizi kendi nefsimize bizi teslim etmesin. O nefsimizi, vücudumuzu, her şeyimizi kendi rızasında kullansın inşallah.